Şuraya bak, yolu yok ya.
Arkadaşlar, burası Bakkacı Mahallesi'nin Corona Mezarlığı. Şu anda on beş tane vatandaşımız gömülmüş. Şu anda da dokuz tane boş mezarımız bekliyor. Mezarlıklar Müdürlüğü böyle bir şey yok diyor ama gömülmüş bütün mezarlar burada. kırk bir tane mezar açılacağı söyleniyor. Numaralarını koymuşlar kırk bir diye, numarayı göster arkadaşım. Ee, burası şu anda Corona mezarlığı olmuş. Tam şu anda isyanda, vatandaşı zor tutuyoruz. Muhtar arkadaşlarımız burada. Sen şimdi konuş.
Ben buradan devlet büyüklerime seslenmek istiyorum. Hayrettin Şenol ben, Çavuşbaşı Çiftlik Mahalle Muhtarı. Üç tane ilçenin birleştiği bir alan, tamamen yerleşim yerlerinin içerisi.
Alo. Buyur kaymakamım.
Şu an böyle bir sıkıntının olduğu yerde, bu virüsün bu kadar yaygın olduğu bir yerde, bu kadar mahallenin içerisine gelip bu definlerin olması sağlık açısından uygun olmadığını düşünüyorum kendi adıma.
İyi akşamlar kaymakamım. Başkanım, şey, kaymakamım şu anda şeyde e, Bakkacı Mahallesi'nin içerisindeki mezarlığımıza korona mezarlığı yapılmış. Evet.
Buradan devlet büyüklerime seslenmek istiyorum.
Çavuşbaşı'nın bak.
Allah rızası için bu işe bir dur deyin.
Resmi mezarlık. Büyükşehir'in mezarlığı.
İstanbul'umuzda daha düzgün olan yerlerimiz var, müsait olan yerlerimiz var.
Evet. Şu anda on beş tane koronalı kişiyi gömdüler.
Ben devlet büyüklerimden yardım istiyorum.
Şu anda açık olan dokuz tane daha mezar var.
Burayı durduralım.
Millet şu anda muhtarlarımız burada.
Ayrıca e, defin işlemi için gelenler ellerindeki maskeleri çevreye kirletiyor.
Herkes şey, heyecan içinde bekliyor, ne olacağını bilemiyor.
Bu da ayrıca bir tehlike arz ediyor.
Halk tedirgin halinde.
Bunların temizlenmesi gerekiyor. Herhangi daha dönüş olmadı.
Halil İbrahim Dilmaç. Ee, ölmüş insanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu ölüler hepimizindir ama sağlık açısı e, mevzusu konu olduğu için bunları daha e, uygun ve şehir dışındaki bir yerlere gömülmesini talep ediyoruz.
Tamam başkanım.
Ve gömülen insanların da oraya naklini istiyoruz.
Korona mezarlığı için ormanda açılan yerler.